Hepinize merhabalar. Azide Hobi'ye hoş geldiniz. Size çok güzel bir, bence minik ama işlevi çok büyük bir bilgi. Gördüğünüz gibi burada ne yazıyor? Betül. Şimdi ben bu aslında çantayı alırken bir alışveriş videosu yaptık. Toys R Us'tan almış. Etiketini de çıkarttım. Ay hoppala hop. Şimdi gelelim. Şimdi çocuğum, çocuğum benim. <laughs> Ço- çocuğum.
Ben çocuk değilim.
Nesin?
Ablayım.
Tamam <laughs> inşallah. Şimdi kızım ana kızım anaokuluna başlayacak ve ben her zaman ne olursa olsun bizim eşyalarımıza bize özel bir şeyler olacak yani. Mutlaka bir tarafına bir şey yapacağım. Ben yapmazsam ben duramıyorum, yok olmuyor. Kızımın çantasına da bakın ne yaptım, böyle süsledim ve ismini yazdım.
Evet.
Şimdi anaokullarında hani belki olur ya başkasının da aynı çanta olursa diye, aslında pek de alakası yok, süslemek <laughs> istedim.
Ne yap?
Ama o da bir e, yani bahanelerden bir tanesi de o diyeyim ben size. Heh, öyle olsun. Şimdi gelelim bunun için malzemelere. Tabii ki oje. Biliyorsunuz her şeyi ojeliyorum. Telefon e, kabını da <laughs> şekilata görüldüğü gibi. Fotoğraf makinesi, fırçaları vesaire vesaire, sıra çantalara geldi. Şimdi bunda, şunda öncelikle alt zemin olarak ne kullandım? Max Factor'ın şu ojesini kullandım. Alt zeminde. Aa, bir tane de Catrice'ten de vardı. Onu da kullanmıştım aslında. O da burada. Şu ikisini kullandım aslında.
Haklıyım.
Ama daha çok bundan. Bu çünkü bitmek üzere. Ay dedim ojem gidiyor. Bundan süreyim biraz da dedim. Bu iki oje alt zemin olarak bunda. Ve üzerine puantiyeler olarak minik böyle noktalar halinde de benim kendi yaptığım oje. E, Catherine Arley'den bu pembeyi kullandım üzerine de noktalar için. Bunları uygularken fırça olarak ne kullandım? İki tane fırça. Bir tanesi şu açılı eyeliner fırçası. Bir tanesi de şu üzerindeki bir dudak fırçasıydı aslında bu.
Nasıl oldu?
Ruj fırçasıydı. Ben onu biraz kestim, incelttim falan zamanında. Yeni değil bu. Bu açılı fırçayla da noktaları belirledim. Gelelim. Yazdım mı? Hayır, hiç yazmadım. Fırçayla öylesine gelişi güzel yaptım. Zaten gördüğünüz gibi hani çok böyle düzgün düzgün değil ama bu çantaya da böyle bir şey giderdi.
Ve alt taraftakine gelelim. Alt taraftakinde de tam tersini yaptım. Zemin olarak açık rengi kullandım. Bu Catherine Arley'i. Üzerine puantiyelerde de farklı farklı kullandım. Ve çantanın sonucu budur. Bence gerçekten hoş oldu. Siz de. Şimdi de bunun içini simleyeceğim. Çünkü Betül simli çok seviyor ve otomatikmen de ne kullanacağım. Ki zaten bu ojeleri özellikle bu iş için almıştım. Yani böyle şeyler için. Ayakkabısını falan da süslemiştim. Hatırlayanlar olur. Şimdi Hello Kitty'nin kafasını, ayaklarını falan şununla bir simleyeceğim. Şimdi en son bir düzeltme yaptım. Değişiklikler yaptım daha doğrusu. Şuraları, bulutları, bu bulutu da ve bu bulutu ve Hello Kitty'nin üzerini tekrar bu ojeyle simledim. Parlak bir görüntüsü oldu ve buradaki Betül yazısını da aynı şekilde buradakini sade bıraktım. Çünkü şununla güzel uyum sağlıyor diyerek ben en son en son görünüşte bu. Aslında çok güzel parlak görünüyor. Ha, şimdi biraz daha iyi görebiliyorsunuz sanırım. Şöyle göstereyim bir daha. Çocuklarınızın çantasına hani bir şey yazmak isterseniz, yani bu yıkansa bile çıkmayacak. O yüzden bence çok güzel oldu. Umarım size de güzel bir fikir olmuş olur. Biliyorsunuz ben böyle şeyleri paylaşmadan edemiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.